Bizim sizlerle PUBG oynayacağız. Hadi başlayalım ama bu sefer değişik PUBG oynayacağız. Kışkırtma PUBG oynayacağız. Kışkırtma PUBG. <laughs> Arenada insanları kışkırtacağız. Ama sesimizi kapatacağız. Niye? Duymayacağız adamları çünkü çok ağır küfür edecekler. O yüzden Türk olmaz inşallah diyorum ve molotof falanla kışkırtacağım adamları. İlk baş normal oynayacağım ilk başta. İlk başta normal oynayacağım, sonra cıvıtacağım. Çünkü molotof falan olamayacağım. Silahım da olmayacak yani. Ama çok güzel olacak ya. Ya bomba alabiliyorum, bomba alabiliyorum, yes. Bomba alabiliyorum. Patlatabilirsek patlatacağım. Şöyle direkt sesimi kapatayım. Küfür falan ederse şey yaparım. Direkt sesimi kapatırım. Bak benim kime yapacağım biliyor musun? Enes Batur'a, çünkü Türk. Türk, gördüğünüz gibi Türk.
Let's go.
Türk. Yok.
Haydi bismillah.
Onu da yapamadım ki. Onu da yapamadım ki ya.
Grafik ve ses. Sesi full yapısı full.
Onu da yapamadım ya. Onu da yapamadım.
Ana ses.
Abi beni de kaldırın. Olur mu ki? Şuraya geçeyim. Kaldır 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 beni. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Hey.
Yes, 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 yes.
Benim canım çok az. Benim de 40 canım.
Kaldırıyor beni şu an. Bekle. Ya yapamadık ya.
Benim de 40 canım.
Yapamadık.
Teşekkürler.
Tamam neyse. Öbür tur yaparız. Sıkıntı yok. Onu satayım.
Ananı avradın.
Neyse bir şey olmaz.
Adam nasıl çıktın aman oğlum?
Bu sefer molotofla yapacağım. Yapabileceğim. <laughs> Çok seviyorum adamlara gıcık etmeyi. Başlayalım. Şunu alacağım sonra. Bekle. Sana molotof. Ya bu ne? Lan.
Valla hevesimi berbat etti amına koyayım bilgisayar.
La buna gel lan. La bunu.
31.7 GB'lık bir PUBG yükledim.
La niye alamıyorum?
Yükledim. Açılmıyor.
Let's go.
Heh, daha yeni aldım ya. Molotof aldım. Hemen sesimi atayım da.
Ben de mı?
Sana geliyor bu sefer.
Ana avrat koydu.
Enes Batur al bakayım sana.
Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim.
Çocuk bizi kaldırıyor.
Oğlum. Ananı avradını.
Bir tanesini baydım.
Watch out! Marked a location.
Bir tanesini ben baydım.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Dursun bir yerde ananı sikim, dur dur dur. Allah canı seni.
Watch out! Marked a location.
Mükemmel. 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 Mükemmel.
Mal mısın sen?
Watch out!
Niye uzatıyorsun?
Killed! Enemy down!
Yalnız Miko oynamıyor mu Emre? <laughs> Adamın molotof attı.
2 numara seni bir daha kaldırmayacağım.
Mükemmel.
Kaldırmadım ama.
Mükemmel adamım. Mükemmel molotof attım ya. Adam hala konuşuyor. Alacağım benim bir tane molotof. İki tane molotof aldım.
Ak.
Ya bir tane VSS alacağım ben. Bir tane bomba değmezse diye iki tane de bombayı garantiliyorum.
Ondan sonra molotof gel.
Bir tane bomba değerse mükemmel yalnız bak. Bir tane bombacık değerse o mükemmel. Direkt bayıyor zaten adamı.
Let's go.
Cidden bak mükemmel.
Yaparım, elimden mis gibi kokarım. Ona koyarım. Elimden mis gibi kokarım. Cıbı cıbı yaparım. Ana avradını sikeyim. Ya 2 numara bir. Oğlum ne yapıyorsun? Mal mısın?
<laughs> Mükemmel. Mükemmelim.
2 numara malsın ya.
<laughs> Ya iki numara diyor.
Bomba attın şimdi kaybedeceğiz ya.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. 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 Benden uzak dursun o piç. Piç uzak dursun benden o piç. Tamam neyse bak. Normal oynayacağım şimdi. Kel hadi başlayalım. Normal oynayacağım. VSS ve UMP alacağım.
Ben arkaya bak.
Bir tane de bomba alayım bari. Canım istedi. Bu %100 bir yerde duracaktır.
Ya 3 numara çekil amına koyayım çekil.
Sikikler bekleyin lan.
Allah'tan çekil.
İndireceğim oğlum hepinizi.
Let's go.
Numara yürü git. Yürü git.
Enes Batur 30 3000'i anasını siktik 3000'i. Enes Batur 3000 anasını siktik çocuğun. Skarel alacağım. Bir tane de şey alayım ben. Normal oynayalım. Yok, başkalarını da kışkırtalım değil mi? Niye başkalarını kışkırtalım ki? Niye öbürlerini kışkırtalım şimdi de? Bir tane Skarel alalım. Yani.
Let's go.
Oraya çıkacak, bak bak bak. Benim şeylerim, molotoflarım mükemmeldir ha. Cidden diyorum bak. Cidden diyorum, benim molotoflarım mükemmeldir. Ananı satayım ya. Ya şunu indirsenize ya. Abi. Adamı atamadım ki, bomba atamadım ya. Enes Batur çıktı ya. Sen Türk oyuncu bulmam gerekiyor benim. Türk oyuncuya vuracağım. Ya bu Allah'ın gerizekalısı ya. Ne defeat olduk ya. Neyse. Bir şey olmaz. Kışkırtma mükemmel. <laughs> Enes Batur sistem, Enes Batur. <laughs> Mükemmelim ya. Molotof kokteyl attım ona. Bomba attım. Her şeyi attım. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Hadi bu elde bir gerçek oynayalım ya. Evet, bu el bir gerçek oynayalım. Evet, bu el gerçek oynuyorum. Hadi başlayalım. Açıl açıl açıl, hızlı hızlı açıl bunu. Açıl lan. Açılmıyor. Heh, açıldı. Tamam. Gelsin o. Hı. Akrep almıyorum artık. Bunu alalım. Bir tane de smoke alacağım. Gerçek oynadığım için. Adam da Türk varmış ha. Fearless Can. <laughs> Yaparım o zaman ben öbür tur ama. Bak Türk olmadığı zaman her yerde Türk var ki ama. Neyse böyle güzel ya.
Let's go.
Böyle oynayalım. Allah mal, niye bu iki numaraya bakın. Şimdi eline silah çekti. Şuna bir holo takabilir miyim? He, zaten holodaymış.
Watch out!
Enemy down!
Yes. Gerçek oynayışım benim böyle. Ama adama bak, içimde kaldı. Bir tane molotof atmak istiyorum ya. İçimde kaldı. Bir tane molotof atmak istiyorum. İki tane mi atayım? <laughs> İki tane atayım. <laughs> İki tane molotof atacağım adamı. Mükemmel olacak. Şu 3 numara, 3 numara, 3 numarayı takip edeceğim. 3 numarayı.
Head toward this point.
3 numarayı takip edeceğim. Başla başla hadi hadi. Başlat hadi. Görüyorum bak adamları ben ama.
Let's go.
Hiçbiri tutmadı. Bekle, ona molotof kokteyli atacağım. Çıksın oraya. Geç geç oraya geç. Sana molotof kokteyli. Ben molotofa değmemek için yaptım. <laughs> Mükemmelim, mükemmelim, mükemmelim. Şş bana yardım.
Help!
Şş bana yardım. <laughs> Ay yalnız. Ay mükemmel, mükemmel.
Help!
Bak. Molotofu şuradan attıklarını sanıyorum bunlar. Oy kazandık yine de la. <laughs> Çok güzel ya. Molotof. Adama molotof kokteyli attım oğlum. Bir daha atayım mı? Attım. Ay kitap varmış zaten bana. Boş ver al. Skara alacağım bir de. Bir tane de umme alacağım. Umme. Umme. Bu turda kazanırsak güzel. Yine molotof kokteyli yapacağım ona. <laughs> Allah Allah. O da molotof kokteyli aldı yalnız. Bak o da molotof atacak onlara bak.
Let's go.
Bak bak bak. O da şerefsize bak.
Marked a location.
O da aldı bak. Oo şerefsiz. Takım arkadaşlar ne yapıyor? Yanın lan.
Watch out! Watch out!
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Gir, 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 gir. Oğlum içeri gir, içeri gir. Gir, gir, gir. Gir içeri gir. Gir kanka. Kanka gir. Kurtaralım şunu. Bekle, bekle. Kanka sen çık çık. Bak bekle, bekle, bekle. Bekle, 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 bekle. Bak bekle. Bak bak. Bak bak. Anam herkes patlıyor, herkes.
Help!
Help!
<laughs> Şerefsizlik, piçlik yapmaya bayılıyoruz. Değil mi? Mükemmelim. Ume ile oynayacağım. Ume.
Clear!
İndirelim şunu. Son. Şöyle. Kır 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 kır. Kırmaya oyna. Neyse sıkıntı yok, aldık. <laughs> Adamı gıcık ettim, hayvan gibi gıcık ettim adamı. Öleceğim. Öleceğim. VSS alacağım çünkü VSS'e bayılıyorum. VSS alsana. Mal mısın? VSS al. VSS al. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Ananı sikeyim. Bana atacak o bak. Bana atacak bak. Bana atacak o.
Let's go.
3 numara yanıyor. 3 numara yanıyor, yanıyor 3 numara. Ben alamamış mıyım? Aldım ya la. Ben yemem lan. Ben yiyeyim, ben mal mıyım? La aman ha. Neyse boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Neyse abi, ben kışkırtmamı yaptım mı? Yaptım. Bak ben yemem bak. Neyse, akılları yok onların. Ben bak ben yaparım yani.
Help!
Neyse bir şey olmaz. İnşallah yenilirim lan. Yenilirim lan. Yenil, yenil. Yenil. Bir kere daha yapayım şu Fearless cana. Ama kazandılar. Ay çok güzel yaptım ama. Kışkırtma. Kışkırtma. Mamarama. Kışkırtma. Kışkırtma. Kış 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 kışkırtma. Bak bu sefer tam. Bak tam. Hiç kışkırtma ama hiç kışkırtmayacağım. Tamam mı? Hiç kışkırtma yapmayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bu maç hiç kışkırtma yok. 15 dakika olmuş hatta. O zaman görüşürüz. Like abone olmayı unutmayınız. Allah kapatamadım. Bay bay.